Sen de mutluluğu hak ediyorsun Vex. Bunu kanıtlayacağım. Vex, bir dahakine mutluluğa da şans ver. Sen, zincirler ve bir fener. Seni durdurmak zorundayım. Seninle bir kere yüzleştim Thresh. Suretin önemli değil. Tekrar yapabilirim. Ayağa kalk Thresh. Bana hesap ver. Bunu hesaba katamadın galiba Thresh. Hiç yakışmadı sana. Riven, kırık bir kılıçla kazanma şansın yok ki. Ufak bir bakımla kılıcın ilk günkü gibi olabilir Riven. Neden kırık bir kılıç kullanıyorsun ki? Riven, senin güçlü yanını biliyorum. Bana onu göster. Ölümün peşinde çılgın bir adam. Senin hikayen ne? <laughs> Olaf dostum, hala mı şanlı bir ölümün peşindesin? Hah, ne tuhaf. Hoşuna gitti sanki. Bir şey değil Olaf. Sana şanlı bir ölüm sözü vermiştim. Bıçakların pek tatlıymış Irelia. Makasıma dayanabilirler mi? Bu diyarı sen kurtardın Irelia. Seninle çatışmak büyük şeref. Bıçağın sayısı değil, niteliği önemli. Koskoca diyarı böyle mi kurtardın Irelia? Sen Karasis'le yüzleşmiştin Lucian. Bana her şeyi anlat. Ne yolculuktu ama değil mi Lucian? Atışların hala keskin mi? Çok fazla ıska geçtin Lucian. İyi denemeydi Lucian. Senna'ya beni yendiğini söyleyeceğim. Viego, o seni unutmadı. Ben de seni affetmedim. Sen sevgiyi hak etmiyorsun Viego. Hele onunkini hiç. Kimseye zarar vermeyeceksin. O sana acırdı. Ben asla. Sende de sis var Senna. Lakin ne iyi ne de kötü. Çok tuhaf. Nasıl da özlemişim Senna. Elimizden geleni yapalım. Isolde için. Ah Senna. Nen var kuzum? Kendini tutma lütfen Senna. Gerçek gücünü biliyorum.
Muhafızlar seninle gurur duyuyor Akşan. Onları yüzüstü bırakma. Ben kolay kolay oyuna gelmem Akşan. Pek asabi görünüyorsun Wayne. Canını kim yaktı kuzum? O koyu gözlük olmasa dünyayı daha güzel görebilirsin belki muhafız. Wayne, nefret gözlerini kapatmasın artık. Sen bir muhafızsın Wayne. Daha iyisini beklerdim. Korkutucu görünüyorsun Yorick. Ama bil ki beni korkutmuyorsun. Sisin hanımına iyi bak. Yoksa canını yakarım. Sisin hanımı. Kimdi o? Tasalanma. Sisin hanımına tebessümü öğreteceğim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Hoş, tatlı ve ipini koparmış gibi. Bekleyin, iğne iplik almam lazım. Bensiz savaşmayın sakın. Yolumdan çekil. O hala benimle. <laughs> Pes etmeyeceğim. Ne şimdi ne sonra. Her adımım unutulmaz bir anı olmalı. Neşelen biraz. Ya! Makas, iğne ve iplik. Isolde beni bunlarla yaptı. O her daim benimle olacak. Ben de onunla. Pekala, önce kazanmamız gerek. Yama, dikiş ve saç kesme işleri sonra. Isolde, her neredeysen iyi olacağını biliyorum. Hiçbir şeyi erteleme. Al sana bir ipucu. Hızlı hızlı. O artık dikişle düzelmez. Ne acıklı. Kim bilir ne ıstırap var içinde. Bir sahne ve bir ses. Bundan ötesi yok mu sende? Kutlu sis diyorlar ama nasıl hissettirdiği daha önemli. Sıcak, güvenli. Sanki hiçbir şey beni incitemezmiş gibi. Bundan çok daha kötülerini gördüm ben. Kimseye zarar vermeyeceksin. Bez parçaları bile böylesine güzel olabiliyorsa tüm dünya neden olmasın?
Bunu başaracağım. Onun için. Herkes için. <laughs> Beşi birden. Öylesine bahtiyarım ki. Tekrar rüzgarı hissetmek ne hoş. Benimle gurur duyardı. Bu rüyadan bile güzel. Hepsi gerçek ve asla unutmayacağım. Elbisem uçuştukça yüzüm gülüyor. Vakit kaybetme. Burada herkes dövüşmeye dünden razı. Ben de hazır olmazsam ayıp olur. Öyleyse sıra bende. Yeter! <laughs> Kimse hayat kolay olacak demedi. Güzelliği de burada değil mi? Önceden yapamadığım her şeyi yapmak istiyorum. Ah, ah, ah. Ah, yaşamak ne güzel. Ah, bir an kayboldum sandım vallahi. Ah, neyse ki hala hayattayım. Hayır. Amacıma ulaşmak için gerekirse tüm iğneleri kırarım. Durduğum yerde kazanamam. Kol ve bacaklarımı kendim hareket ettirdiğime hala inanamıyorum. Kararlılar ama dert değil. Benimle yarışamazlar. Koruma altında. Kendimi tutmayacağım. Gidelim. Ya! Ha! Ha! Ah, ne yapsam? Müsaadenizle. Ne gerekiyorsa. Çabucak. Galiba bu işi öğrenmeye başladım. Bahtiyarım. Senden korkmuyorum. Sıkıyorsa bir daha dene. Derhal. Hadi. Dinlenecek vakit yok. Her şeye hazırım. Birkaç nefes daha. Birkaç makas darbesi. Karasis kimseye zarar vermeyecek. Söz veriyorum. Bu numarayı evde öğrenmiştim. Sonra biraz da süsledim. Henüz bir bez bebekken savaşmayı çok dilerdim. Bu tek şansım. Son şansım. Ne tuhaf ve fevkalade bir dünya. Bozulmasına izin veremem.
Bu kuleler pek sağlam duruyor. Kırpmak eğlenceli olacak. Keşke o da burada olsaydı. Beni görebilseydi. Pek şahane. Hızlı, sert kesikler. Makas bana batmaz. Ah, şu tepelerin ardındakiler dağ mı? Hep yakından görmek istemişimdir onları. Memnuniyetle. Çok mesudum. Ha, ha! İğneler hazır. Ha! İpliğin sarkmış. Ne saadet. Ah ne hoş. Parçala. Harikulade. Ya! Kes biç. Rüzgarı hissetmek çok güzel. Bu hissi kaybetmeyeceğim. Kaybedemem. Ah, ah, ah. Bir ses duydum sanki.
Çok kötüsün.
O dedi, ben değil. Bu makasla elbisemi diktiğini hatırlıyorum. Lakin artık başka bir iş görüyor. İğnele! Bu çileye değer. Terzimi arıyorsun. Hadi bakalım makas. Ah bu serin, temiz hava. Yeah! Gittim ki. Fevkalade bir gün. Artık güvendeyim. Dostlarıma hak ettikleri neşeyi getireceğim. Ne büyük ahmaklık. Ne olacağına ben karar vereceğim. Yeah! Bu şakalar hep nafile. Kırt kırt. Daha değil. Sözüm vardı. Saklambaç. Ha! Burada biçtiğim anılar bana ait olacak. Bu benim eserim. Savaşabilirim. Savaşmalıyım. Kutlu siz. Beni durdurmaya çalışıyorlar. Denesinler bakalım.